Son bir gayret, son bir gayret. Allah! Kamil abi de son noktayı koyuyor. Osimo!
Zəhrimar, canına azar, ürəyinə boğma, səsin başıma düşdü. Gül sənin təpənə, mahnıyı coşursan oradan, özün də bir yandan coşursan. Bax bu boyda qışqıran şeydirmi? Ay, elə bil medal udubdu. Boy məni qınayan, elə qışqırır, elə qışqırır. Elə bil özüm ondan azcığam da, elə bil mən elə bil heç qışqırmıram. Uduzmuşam, yandığımdan bilmirəm nə deyim.
Görmüşsen mi kardeşim?
Qaqaşlar aparsınlar, səni qaytarmasınlar.
<laughs> Nasıl zoruna gidiyor, nasıl zoruna gidiyor. Kamil abi, Asimo. Mike. Yalnız adam. Bu son kardeşim. Yani seni hayatım boyunca hiç yanımdan ayırmak istemem. Gönül ister ki saat 22'de açtığım yayını saat 1'lere 2'lere kadar seninle yapmak. Ama bu mümkün değil.
Uy mən. Bir de onu bana sor.
Sen de benimle yapmak ister misin?
Elə dünən gecə yatmamışdım, babamı fikirləşirdim tüm gün Adəmlə oyun oynayayım deyə.
Ciddi bir şey sordum ya.
O cavab verdim işte.
Yapma beni ya.
Nə olubdu Adəm? Nə olubdu? Başına daş mı düşübdü? Nə olubdu sən bu aralar mənə belə sözlər deyirsən?
Bir şey olduğu yok canım, ne olacak? Ne olabilir ki yani?
Mebelim çox sağ olun. Ay can, təşəkkür edirəm.
Hiçbir şey olmayıp. Evet arkadaşlar, evet. O da naz yapıyor. Kız evladı ya.
Tək sən mənə naz yapma. Mən naz yapan qıza oxşayıram mən. Mən sözü pryamoy deyirəm. Mən sözü direkt deyirəm. Çox sağ olun bığlı qızlar. Görsən mənim bığlarım var. Görsən mən naz yapan.
Allah Allah.
Sən mənə qaqaş deyib danışırsan, neysən? Qaqaşlar naz eləyən şeydirmi? Dəli mi olubsan?
Niye əsəbləşirsən?
Mən əsəbiyəm Adəm. Məni əsəbləşdirtmə Adəm. Mən çox əsəbiyəm.
Memati. Şunun istediği hız görevine bak. Şunun istediği hız görevine bak. Şunun istediği hız görevine bak. Emine eyvallah Emine.
Naz deyir, saz deyir. Görsən bığlarımı görsən, səndən çox mənə yaraşır bığlarım. Görsən, nazlanan şeydim. Uşaqlar 4 dəfə ekran tıklayın. Bebeğim çox təşəkkür edirəm, çox təşəkkür edirəm. Udzur ye, vallah udzur. Son saniyəyə kimi gedirik qabaqda. Gedirik, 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 gedirik. 0 saniyədə baxmışıq, görmüşük, uduzmuşuq. Belə şey mi olar? Belə şey mi olar? Naxçıvanlı! Naxçıvanlı xoş gəlibsiniz. Xoş gəlibsiniz, səfa gətiribsiniz. Çox sağ olun. Nətərsiniz, yaxşısınızmı? Nəzrin çox sağ olun.
Hala gül TikTok atanlar var. Bir umut. Bir umut.
Bığları var özünün. Bığları var özünün. Çox sağ olun Naxçıvanlı, çox sağ olun. Uşaqlar 4 dəfə ekran tıklayaq. Bu başında fen partlamış. Uday qaçay, uday qaçay. 2-1-dir şot. Şot 2-1-dir. Bu oyunu Adem qazansa udubdu. Mən qazansam oyun devam edir. 2-2 olubdu. Hay.
Bıyıklı şapka sana çok yakışıyor.
Aa, bana bıyıklar çok yakışır. Ben kız olmasaydım ben bıyıklar uzatardım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I
Ne oldu gagaşım? Hı?
Seni pişman edeceğim.
Keşke.
Adem. Dönüş möhtəşəm olacaq Adem.
Ben de seni pişmaniye edeceğim. Ben de seni pişmaniye edeceğim.
Qaçmaya yer axtaracaqsan Adem. Hayır. O herif nə oldu ma deyəcəksən, məni çox əsəbləşdirdin Adem.
Bana bak. Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Adem, seni pişman edeceğim Adem.
Beni göndermek istemiyorsan mi gagaşım?
Git. Git, gözüm görmesin seni.
Peki. Allah'a emanet ol.